Merhaba arkadaşlar, Game of Time'den yine bir değişik bir video. Arkadaşlar şimdi Asphalt 8 Airborne görüyorsunuz. Ben bu oyunu hileli indirmek istiyorum. Daha doğrusu sizlerin talep üzerine böyle bir şey yaptık.
Evet, ben de bu oyunu çok beğeniyorum ama S sınıfı arabalar çok pahalı oluyor. Ondan sonra bu oyunu hileli indirmeyi düşündüm. Ben de Can arkadaşımıza sordum. Can arkadaşımız da bunu bana anlattı. Şimdi video olarak çekecek.
Cem bana böyle dedi ve de bir baktığım zaman talep de yoğun olduğundan dolayı ben de çekmek mecburiyetinde kaldım. Şimdi Asphalt 8 yine bildiğimiz gibi aynı sitelerden indireceğiz. Ya Viaza ya da Android Oyun Club. Viaza'da demiştim.
Viaza'da indir bence. Çünkü Viaza'da daha güvenilir buluyorum ben Viaza'yı. Android Oyun Club'dan işimiz biraz daha uzun sürüyor çünkü.
Evet, data ve OBB'sini indirdiğimiz zaman doğru ama Viaza'da ikisini birden indirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu oyun biraz uzun süre indirilebilir çünkü 1,5 GB. Ben sadece anlatırım. Gerisi oyunun şeyini var, size kalır. Siz beklersiniz. Yani gördüğünüz alternatif link mod APK artı data indire basıyoruz. TurboBit gerçekten çok inanılmaz uzun süre indiriyor. Yanlışlıkla TurboBit'e pardon bastım. Heh, tamam, şimdi düzeldi. TurboBit'te bazı oyunlar 10 saate kadar çıkabiliyor. Cem yani
Evet, ben de görmüştüm.
Evet, bazı oyunları denedik bu siteyi gördüğümüz zaman da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağdaki mavi şeye basıyoruz. Oyunun indirmesi için ona basmamız lazım. Şimdi indirmeye başlıyor, görüyorsunuz. Bu indirme bittikten sonra Zarchiver burada görüyorsunuz yine. Zarchiver'e basıyoruz. Buraya da gördüğünüz gibi Download'a çıkıyor. Download'da oyunun üstüne tıklıyorsunuz. Bunun gibi mesela arşivi aç diyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Yani başka bir oyun üzerinden biz size söylüyorsunuz. Böyle kopyala diyoruz mesela bunu. Android OBB'ye kopyalıyoruz ve de Download'a geliyoruz ondan sonra. Tekrar üstüne tıklıyoruz.
Ondan sonra alttaki üstteki APK paket yükleyici yapıyoruz. Yani indiriyoruz ve oyunumuz iniyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Başka bir istediğiniz video varsa onu da söyleyin. Biz de indirelim.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, Game of Time'dan başka bir video görüşmek üzere. %1 dolmuş.